Sizlerle birlikte oyun oynuyoruz da. Biz bunun kaçına geldik biliyor musun? Parkur. Bu yakında sıkışacakmış. Ben burayı da attım. Da. Ay bu telefon biraz kaygan olduğu için öyle oynayamıyoruz da. Helikopter, helikopter. Bak, nasıl? Helikopter, helikopter. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, böyle, buradan böyle gidiyorum. Sonra buradan, buradan. Bak dönen şeyleri atlamayın. Onlardan pırr diye yaşarsınız siz de. Bir tane videoda gördüm ilk defa. İlk defa gördüm. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Sürpriz! Bu kadardı. Devam ediyor hala. Ben daha susayım ki ablaların gibi ses çıkartın valla. Dandır dandır dan da la la la. Ali bole bole sa go gu gu gu. Bakın şimdi.
Abo. Bir tane Angry video da yapmıştım. Onu da yapamadım birazcık. Kapıyı açarken de yapamadım. Ama yine de alsın tabii ki de, değil mi? Ben onları yapacağım da ben bu videoda yapayım. Mama le poli. Mama le poli. Mama le poli. Mama le poli. Kutru. Kutru. Abo, attık karole. Yaşak olamaz, baka girdi. Baka girdi o. Oha girme. Şaka yapıyorsun. Ya hayır. Arkadaşlar bir daha yapacağız. Ne biliyor musun? Oyuna baka girdi ilk defa. Size böyle fırlatmayın. Uzak güzel bir parkur. Soruları severim ben. Süper Macera'da da var. O en zorlusundan. Okuru okuru ta ta ta. Ayı iyikilini alamazsınız. İlk defa oyuna baka girdiğini gördüm. Buradan buraya. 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 Bunun ayaklarını da yapamamış galiba. Ne biliyor musun? Öyle heykel yapmak istemiş galiba. Eli, kafası öyle bir şey mi takmış ya? Senin ben senin utunu kırayım. Güneş oluyor gibi, değil mi? Abi portal kaybolacak gibi aynı. Gri birden kalacağız gibi evinde. Bak çocuklar öyle biliyor yapıyor ya. Onu resliğin çok güzel. Bir tane video çok beğendim. Servis yapmış.
Arkadaşlar biz buraya kadar geldik de. Oyunda onun için de yapamadım arkadaşlar ya. Niye böyle donuyor? Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Dur. Abone olursanız sık sıkla video gelir. Şimdi başladı. Dediğimi duydunuz değil mi? Evet duymuşsunuz. Gördüm. Dın dın. Buradan buraya, buradan buraya. Bunlar bana, bunlar da. Oğlum, benim. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, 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 buradan buraya, buradan buraya, buradan beri, buradan, buradan beri, buradan, buradan, buradan böyle, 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 bak oyun dondu ya az önce. Sizin gibi donmasın aynı. Kaybedersiniz geri ışınlar. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, kutudan böyle, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, Aa, korktuk biz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Green Kutter, Green Kutter. Arkadaşlar, şimdi. Dındır dındır don. Dındır dındır don. Atul Atul. Atul'dan gidiyoruz. Atul'da Atul dörtleri. Deve açıyoruz ya. Atul dedik ya.
Her gün atırdığı kalır. Bak böyle şey atırdığı kalınca onu arayın. Sabah kalktığınızda orada bir şey görürsünüz. Alın bana getiririm, ben koyu yatıyorum. Koya bayağı uzak. Anladınız mı? Ama siz yok. And My Monopoly, My Monopoly, My Monopoly. Anladın My Monopoly. Arkadaşlar, Chapter 3 söyleyeyim mi? Chapter 3 yakında geliyormuş. Bence buradan da gidilir ya. Değil mi? Ben burayı çekmeyi çok seviyorum. Çatıya gidiyorum bakın. Arkadaşlar zaten gidiyor. My Monopoly. Poli. Poli. Abdi Bora. Siz komşu. Bak orada bir tane video var. O video yaptıysa burayı sizin çizmezseniz siz video atmam asla. Hadi görüşürüz. Chapter 3 yakında gelişir. Görüşürüz arkadaşlar. Sizlerle videomuz çok güzel oldu. Sizlere iyi bakın. Görüşürüz.